Ne? Biraz daha.
Bunlar, bunlar zeytin ağaçlarıdır. İki tane zeytin ağacı vardı. Kayısı on yıldır ağaç
Amca buraya bak lütfen. Bak buraya. Buraya. Buraya, buraya, buraya. Bak, bak, bak. Bana bak.
e, Mardinliyiz. Esas ben Zınnarlıyız.
Bana bak amca.
Okula kaydettik benim babam. Beş yıldır yaptım. bin dokuz yüz doksan beş senesinde kamyonu sattım. Bizim tabur komutanımız da çok beni seviyor. Hatta orada da bir çeşme söyledim.
Çünkü sadece kamera daha çok ses alır.
O zaman Hasan Duruer vali vardır. Bir kepçe bütün milletler geliyor buraya. Hani sebzesi. Belki hiç kimseye de dokunmuyorum. Geliyorlar sebze yiyorlar. Ceviz ağaçları da elli tane vardır. Bu vardır. Badem de var. Yani çok ağaçlar vardır. Hatta çınar ağaçları vardır. Onlar da diktim. Yok biz erkeğe çekmekte. Tek şey veriyorlardı, çam veriyorlar. Diyor, ne ihtiyacın olursa bana da takdir ediyorlar.
bin dokuz yüz altmış senesinde biz Zurnalıyız. Mardin'e geldik. Beş sene okul okuduk Mardin'de. Ondan sonra okulu bittikten sonra kamyonlarda şoför olarak çalıştım. yirmi beş sene kamyonculuk yaptım. Kamyon da kendimdi. Ben Irak, İran, Kuveyt, Suudi Arabistan, Ürdün her yere gitmişim. Tüm Türkiye gezmişim. doksan beş senesinden sonra böyle kaynak suları açmaya başladım. Ayrıyeten bu ağaç dikmeye de başladım. Hemen hemen otuz bin ağaç diktim Mardin'de. Böyle Mardin etrafında. otuz bin ağaç fazla diktim. Burayı, şurada diş hastane arkasında on bin tane ağaç diktim. yedi bin çamdır. üç yüz, üç yüz tane bu kayısı ağacı vardır. elli tane ceviz ağaçları vardır. Ee, bu e, zeytin de iki yüz tane var. Burası hepsi eskiden çöptü, çöp. Yani çöplükten girilmiyor buraya. Hepsi çöp, pislik. Kimse girilmiyordu. Böyle bir sıcaklıktan. Şimdi burası su geliyordu buraya. Bir çeşme kaynak su vardır. O kayıptı. Ben açtım. O zaman Vali Hasan Duruvar zamanında valiye de söyledim. Vali Bey bu su buraya çekeriz dedi. Olur ya. Bir çek, kepçe getirdiler, caddeyi kazdılar, burayı taktık. Tank da getirdiler buraya. Saat birde geliyorum, geceleyin sulaması yapıyorum. Her gün saat birde, bir buçukta geliyorum. Tek kendim, ben yatarken böyle rüyamdan görüyorum.
Kendin.
Diyor falan yere git, ağaç dik, falan yerde böyle yap. Ama milletler de çoğu da böyle engel çıkıyorlar. Bu hayvansaları, hayvanları bırakıyorlar. Ben gidip valiye şikayet ediyorum onları. Allah razı olsun bütün valilere. <laughs> Bu da bana şey diyorlar, Allah razı olsun, benden memnun olurlar. Diyor, onun havasından faydalanıyoruz, onun sebzesinden de faydalanıyoruz. Herkes benden memnundur. Yani binde bir tane hani zoruna gidiyor. Çoğu da yani seviniyorlar. Diyor, herkes senin gibi olsaydı. Bütün millet Mardinler beni seviyor. Herkes beni tanırlar. Herkes gelip topluyorlar. Bütün Mardinler gelirler. Büyük kovalarla getiriyorlar. Bu incir olsun, ceviz olsun. Yani herkes gelip topluyor beni. Kimse engel çıkmıyor diye. Tek ağaçları kırmayınız. Ne yaparsınız yapınız, serbestsiniz. Burası sizindir. Eskiden burası, ben geldiğim zaman bütün çöptü, böyle torba morba hepsi topladım. Belki bir, bir kamyon çöp topladım burası. Hepsi kendi imkanımla.
Böyle sonra bu burası dolu taştı. Bak bu hepsi duvar muvar örttüm burayı. Temizledim, çapalaması yaptım. Her sene ilaç atıyorum buraya. Bin tane, e belki hemen hemen bir bin liradan ilaç atıyorum. Bak burası bir ot hiç olmuyor. İlaç atıyorum ot olmasın. Ot olursa, ateş atarsa da bütün ağaçlar yanarlar. Ben ağaç dikmesine zevk alıyorum. Ben bütün arkadaşlara diyorum geliniz siz de çalışmayınız, gelin seyrediniz ben nasıl ağaç dikiyorum. Zaten bu dünya geçicidir, kimse kalmaz bu dünyada. Hani Hazreti Muhammed zamanında dedi ki kıyamet kalksa da elinizde ağaç varsa dikiniz. Yani ağaç dikmek çok sevaptır. Bir ağaç bir insan karşısındadır. Hem de yağmur çekiyor, temiz hava çekiyor. O, o bütün millet hem yeme, yemesinden faydalanıyorlar, havasından faydalanıyorlar.
Çevreye güzel koku veriyor.
Hayvanlar da burası var ya, kuşlar yaz zamanında dolu kuştur. Çeşit çeşit kuşlar vardır. Ben ona da ben de ona teşekkür ederim. Allah razı olsun onda. Yani iyi bir bakandır, hizmet ediyor memlekette. Ben onu televizyonda görüyorum ara sıra. O ben, çıktığı zaman ben de seviniyorum. Hani herkes onun gibi böyle olsa ben de seviniyorum.
Öyle dedi. Şoförmüş.